Ekran karşısında canlı olarak karşılıklı etkileşim içerisinde en verimli ders çalışma ortamı sunan, psikolojik danışmanlıkla ruh sağlığına verdiği önemi ön plana çıkaran bir kuruma konuk olduk. Genel Müdür Ali Övünç ve kurum psikologlarından Merve İnci ile gerçekleştirdiğimiz söyleşimiz şimdi sizlerle.
Teşekkür ediyorum Nefise Karatay. Efendim, araştıran, soran, sorgulayan, kendini ve ülkesini geliştirmeyi amaçlayan bireyler yetiştirmeyi hedefleyen bir kurumun sahibi Ali Övünç ile birlikteyiz şu anda. Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler iyiyiz, sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz. Teşekkür ediyorum. Öncelikle sizi izleyicilerimize tanıştırabilir miyiz?
Tabii ki. Ali Övünç, bin dokuz yüz seksen yılında ülkemizin Orta Karadeniz bölgesinde yer alan Tokat ilimizin Zile ilçesinde doğdum.
Efendim iş yerinize gelmek gerekirse şu anda çok güzel bir kuruma ev sahipliği yapıyorsunuz.
Evet.
Peki geçmişe dönüyoruz. Bu kurumun açılış hikayesi nedir?
Şimdi yaklaşık on iki yıldır ben eğitim sektörünün içerisindeyim. Aynı zamanda bu sektörde birçok kurumsal firmada farklı pozisyonlarda yönetici olarak görev aldım. Şimdi de son iki yıldır Ar Ge çalışmasını yapmış olduğumuz eğitimi hayata geçirdik. Eğitim tamamıyla teknoloji yatırımı yapan, aynı zamanda uzaktan eğitimi canlı olaraktan hizmet algısıyla oluşturan bir altyapıya sahip.
Ya biz uzaktan eğitim olayına aslında yabancı değiliz, görüyoruz ama öğrenciler istedikleri zaman durdurup hocam ben burayı anlamadım dedikleri takdirde e, büyük bir titizlikle onlara bunları anlatabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir hizmet.
Evet, kesinlikle. Zaten canlı dersin özelliği öğretmenle öğrencinin etkileşim içerisinde olup anlayamadığı yerleri sorup öğretmenin öğrenene kadar öğretebildiği bir eğitim modeli.
Öğretmenlik gerçekten de çok kutsal bir meslek. E, yoğun ve stres gerektiren bir süreç. En az öğrenci kadar öğrenciyle birlikte öğretmenler de bu stresi yaşıyorlar. E, bir gününüz nasıl geçiyor bu alanda?
Yani şunu söyleyebilirim, eğitim planlaması ve programlaması yapıldıktan sonra e, stüdyo aşamasına geçtiğimizde öğretmenlerimizin tabii ki yetkinlikleri burada devreye giriyor. İşte en az yüksek lisansını yapmış, branşında uzmanlaşmış ve interaktif eğitim uzmanlığı yetkinliğine sahip kadroyla çalışıyoruz. Bu öğretmenlerimiz ders öncesi hazırlıklarını yapıyor, konuyla ilgili çalışmalarını gerçekleştiriyor ve ekran karşısına geçtiğinde de bir sınıf ortamını arandırıp hiç aratmayacak şekilde öğrenciyle birebir canlı olaraktan ders işliyor.
Birebir özel ders niteliğinde oluyor aslında.
Ee, şöyle söyleyebiliriz, zaten öğrenci kendi evinde, kendi odasında ve dikkatini dağıtan herhangi bir etken olmadığı için Tek kişilik bir sınıfta evinde ama ortama baktığımızda da çoklu bir etkileşim söz konusu. Yani burada birden fazla öğrenci var ama bu öğrencilerin hepsinde soru sorma ve sorduğu soruların da cevaplarını alma şansı var.
Tabii ki bunların da çok büyük bir artısını görüyoruz. Çünkü o an bir öğrencinin aklına gelmeyen soru farklı bir öğrencinin aklına geldiğinde ve bunu sorduğu takdirde diğer öğrenci de bundan faydalanmış oluyor.
Kesinlikle doğru.
Efendim, derslerinizden bahsetmek gerekirse Milli Eğitim Bakanlığı'nın onayladığı tüm dersler mevcut.
Tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı onayıyla çalışan bir kurumuz ve burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatı işleniyor. Herhangi bir şekilde bizim ekleme ya da çıkarma şansımız yok. Okuldaki işlediğimiz program neyse aynısı bizim hocalarımız tarafından da öğrencilerimize aktarılıyor.
Bu da sınav sistemiyle paralel olarak gidiyor.
Kesinlikle yeni sınav sistemi biliyorsunuz açık uçlu sınav soru sistemi dediğimiz yoruma ve mantığa dayalı sorular. Bizim konuları işleyişimiz ve soru çözümlerini yapmamız, işte test yöntemlerimiz de aynı doğrultuda ilerliyor.
Dersler birebir gidiyor ama sadece bazen konu anlatımı olarak gitmiyor tabii ki de. E, soru çözüm saatleri oluyor, bazen konu anlatım saatleri oluyor. Bu süreçten bahsedebilir misiniz bize?
Tabii ki şimdi rutin olaraktan öğrencilerimize on beş günde bir yapmış olduğumuz öğrenci gelişim takip sınavları var. Hani biz buna deneme sınavları demiyoruz. Öğrenci gelişim takip sınavı diyoruz. Eksiklerimizi tespit etmek anlamında. Yani burada amaç zaten öğrencinin eksiğini tespit edip bunları tamamlayabilmek. Okulda faydalanamadığı ya da işte yarar göremediği konuları burada etkin bir şekilde öğretebilmek ve bunu hayata geçirebilmek.
Tabii ki.
E, Sınavlar zaten bizim çocuklarımızın çoğunlukla işte bu sınav sürecine hazırlanmalarını etkinleştirmek, heyecanlarını pekiştirmelerini sağlamak ve aynı zamanda bu işlenen canlı derslerin tekrarını da yapabilmelerine bir olanak sağlıyor bu teknoloji. Tamamıyla burada yapay zeka teknolojisi kullanılıyor ve öğrencimizin asıl hedef belirleme konusundaki bütün verileri almamız.
Değerlendirmiş oluyorsunuz ve aslında bir sürprizle karşılaşmıyoruz biz en sonunda.
Kesinlikle. Yani öğrenci hedef belirliyoruz ve hedefi doğrultusunda nasıl çalışacağını ve bu plan programı birlikte yaptığımızı gösterip onun kendini güvende hissetmesini sağlamak.
Ali Bey, merak edilen sorulardan bir tanesi de analitik beyin eğitim sisteminin içerisinde neler vardır?
Evet, çok güzel bir soru. Ee, analitik beyin eğitim sisteminin içerisinde canlı dersler, arşiv videoları, soru bankası, öğretmene soru sor, yeteneklerin keşfi ve aynı zamanda problemlerin çözümü için teknik ve rehberlik hizmetleri bölümümüz yer almaktadır. Bugün sadece tek bir alanda değil de çoğulcul bir yaklaşımla çocuğumuzu bütün bir kanalda ona istediği imkanları sunabilmek.
Tek bir sistem gibi gözüküyor ama içerisinde birçok alana yer veriyor.
Kesinlikle öyle. Özellikle burada yeteneklerin keşfi bölümünde çocuklarımız kendi yeteneklerini keşfedebilmeleri için oluşturduğumuz kendi iç sosyal medyamızdır güvenli bir şekilde. Burada yetenekli çocuklarımızı belirleyip gerek ulusal gerekse uluslararası yarışmalarda çocuklarımızı desteklemek.
Yeteneklerini de desteklemiş oluyorsunuz aslında aynı zamanda.
Kesinlikle. Arşiv videoları bölümümüzde de tamamıyla konuya yönelik öğrencinin çok sıkılmadan böyle on beş yirmi dakikaya sığdırabileceği ve toparlayabileceği, algı seviyesini çok daha yükseltebileceği bir platformumuz aynı zamanda.
Arşiv videolarda bu şekilde ilerliyoruz.
Kesinlikle.
Ali Bey, biz bu canlı ders olaylarına dediğimiz gibi çok da yabancı değiliz. Bunu uygulayan birçok kurum var. Ama özellikle öğrenciler hem psikolojik desteğinden hem de ders olarak desteğinden sizlerden yararlanmak istiyor. Sadece öğrenciler değil hem de veliler de aynı şekilde. Bunun sebebi nedir?
Şimdi şöyle söyleyebilirim, canlı ders olaraktan Türkiye'de birçok firma dediğimizde parmağınızın sayısını geçmeyecektir. Türkiye'de online canlı olaraktan eğitim veren öncü firmalardan bir tanesiyiz. Ve aynı zamanda şu anda bu teknoloji yatırımını en fazla yapan bir kurumuz. Buradaki amacımız da ailelerin gerçekten çocuklarını zamanı verimli kullanmalarını gözlemlemelerini sağlamak, etkin ve verimli çalıştıklarını gözlemlemelerini göstermek. Ailelerin burada en çok talep ettikleri yönde çocuklarının gözü önünde gerçekten öğretmenle birlikte karşılıklı ders işlediklerini gördüklerindeki rahatlığıdır.
Ee, sadece öğrencilerle birebir iletişime geçmiyorsunuz. Aynı zamanda öğrencilerin velileriyle de e, öğrenciler hakkında sohbetler gerçekleştirebiliyorsunuz.
Tabii ki tabii ki yani haftalık online yine canlı bir şekilde rehberlik uzmanlarımız tarafından aileyle rehberlik çalışmaları yapılıyor. Ve kurum uzman psikologlarımız tarafından da aile içi iletişimle ilgili problemler, öğrencinin kendi kişisel problemleri, işte bu süreçte lise dönemine baktığımızda ergenlik geçiş süreciyle ilgili birçok sıkıntı ve problemle karşılaşıyorlar. Bunların çözümüyle ilgili de birebir destek veriyoruz.
Ali Bey, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz tüm bu değerli bilgiler adına. Son olarak bizi izleyen izleyicilerimize, sınav sürecinde olan öğrencilerimize ve velilerimize neler söylemek istersiniz?
Değerli öğrencilerimize ve kıymetli ailelerimize bizlere göstermiş oldukları ilgi için öncelikli olarak çok teşekkür ediyorum. Güven veren eğitim mottosuyla dijital çağın bireylerini yetiştiriyoruz. Onları bu alandan uzaklaştırmak yerine etkin ve verimli kullanmalarını öğretmek için bizlerle iletişimde kalmalarını talep ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Şimdi ise öğrencilerin sınav stresindeki psikolojilerini dengeleyebilmek adına kurum psikoloğu Merve İnci ile birlikte olacağız.
Efendim şimdi ise kurumun psikoloğu Merve Hanım'la birlikte sohbetimize devam ediyoruz. Efendim nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyi, teşekkür ediyoruz. Merve Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben psikolog Merve İnci. Uzman psikologlarımızla birlikte aile danışmanlığı, öğrenci danışmanlığı, eğitim danışmanlığı, kariyer danışmanlığı gibi hizmetler veriyoruz.
Sınav senesi psikolojisi diye bir şey var aslında. Sınav senesinde öğrenciler çok büyük bir stresle baş ediyorlar.
Evet.
Siz bu durumda onlara nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Kesinlikle öyle. E, sınav döneminde öğrenciler başarısızlık korkusu, e, yetersizlik duygusu vesaire veya aile içi çatışmalar sorunları yaşayabiliyorlar. E, biz burada öğrencilere, öğrencileri önemsediğimiz kadar ailelere de aile danışmanlığı hizmeti veriyoruz ve bu süreç, bu süreçte çatışmaları en aza indirerek hem sınav kaygısıyla hem de ailelerin problemleriyle bu süreci yönetiyoruz.
Merve Hanım, sistem içerisinde uzman psikologlarımız kişilere hangi desteği sağlayabiliyor?
Burada uzman psikologlarımız öğrenci danışmanlığı, eğitim danışmanlığı, aile danışmanlığı ve kariyer danışmanlığı hizmeti veriyorlar.
Eğitim danışmanlığı alanından bahsettiniz. Bunu biraz daha açabilir misiniz bizlere?
Eğitim danışmanlığı öğrencinin kayıt sürecinden sınav sürecine kadar ki psikolojik gelişimi, derslerindeki başarı düzeyini tespit etme ve bu konuda rehberlik etme açısından değerlendirebiliriz.
Teşekkür ediyorum Merve Hanım. Efendim Merve Hanım'la sohbetimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben sözü tekrardan stüdyoya Nefise Karatay'a bırakıyorum.